Heh.
Sen iyice havalandın, beni unuttun.
E niye unutayım canım, şurada oturuyorum.
Anne bütün gün dün dahil çan çandasın.
Hayır ya, dün hep evdeydim.
Et anne, gelmeyeyim istiyorsan ben artık.
Aman olur mu öyle şey? Gelmeyeyim. Senin yerin ayrı. Aşağısı güneş diye indik.
Ha.
Ama canım çay istedi.
Ha.
Ondan sonra geldim işte, su ısınana kadar konuşalım.
Yeni gelenleri öpmüyorsun şapur şupur değil mi? Covid var.
Aa, bir şey Vildan geldi be o kadar.
Nurdan'la Vildan.
İşte oradan gel, uğradı bana şey istedi. Tavaları yokmuş, tava verdim.
Ha.
Ondan sonra o kadar.
Sormuyorsun hava nasıl, kıçınız donuyor mu diye.
Söyledin ya sabahleyin kaloriferler yanıyor diye.
Hiç anne ne gerek var, hiç dönmeyelim buraya.
Aa sen deli misin? Burası da soğuyor. Ne oldu, adamdan haber var mı?
Anne.
Bana onu
Anlatırım. Tamam. Hangi adamdan?
yatakçıdan
<laughs> Anne hallediyorum.
nasıl hallediyorsun, neyi
Saçını beğendiler mi boyadık?
Çok beğendiler. Herkes çok beğendi.
Tamam, saçın halloldu. O iş bitti. Çıkacak. Anne niye sen kamerayı tam yüzünün ortasına konuşamıyorsun? Ha, böyle dur. Evet.
Aydın'ım,
Ha.
bana yataktan bahset. Adam konuştu mu konuşmadı.
Hallediyorum. Konuşmadı. Bugün tekrar arıyorum. Şimdi arayacağım.
Aydın hep öyle diyorsun.
<laughs> Anne, lütfen. <laughs>
Bak İstanbul'a da gittin, adam İstanbul'da, mutlaka bul şunu.
Evet, tamam tamam.
Bugün işin yok. Yarın işin var, yarın uğraşamazsın.
2 gün işim var.
Adamları çalgıcılarla ilgileneceğim dedin ya evladım.
Evet, evet. Sen benim için, evet benim için dua ediyor musun oğlumun programları iyi geçsin diye? Böyle böyle durunca güzel. Hava nasıl hava?
Hava çok güzel. Biraz rüzgar var.
Yani herkes denizde, soğuk diyorlar ama ben girmiyorum.
Ama yok aman boş ver. Girme. İyi.
He.
Ne yemek yaptın?
Hiçbir şey, bugün biraz bağırsaklarım hep patates haşladım.
Ha, anladım. İyi o zaman yarın konuşuruz tekrar. Müsait olursanız hanımefendi.
Tamam. Müsait olduğum zaman araşırız.
Bak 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 sen.
<laughs> Yok yavrum, ben her zaman sana müsaitim.
İyi. İyi o zaman sen şimdi çay yapıp aşağı mı indireceksin?
He, azıcık senin o şeyler.
Ah. Bardakta bütün herkes bardaklardan Covid bulaştırıyor.
Herkes kendi bardağını getiriyor.
Tamam. Hadi öptüm, dikkat et anneciğim kendine.
Hadi Allah'a emanet, sen de dikkat et. Öpüyorum. Akşama konuşuruz.
Angel ne yapıyor Angel?
Angel'ım iyi yavrum.
Aşağıda mı?
He, hayır canım, burada yanımda.
Tamam. Hadi öptüm, dikkat et kendine.
Hadi ben de öptüm.
Balkona mı çıktın?
Hadi. Hayır, içerideyim. Suya bakıyorum kaynadı mı diye.
Tamam, hadi bay.
Öptüm. Hadi güle güle.